Mother Miranda, if it's for you, I'd do anything.
I'll just be taking this.
Merhabalar, bu videoda diğer Resident Evil serisinden yine devam ediyoruz. Son videodan önceki video, dördüncü videomuzun konusu ise Salvatore Malor. Malor diye okunuyor ya galiba. Neyse. Bu karakterin geçmişiyle ilgili pek bir şey yok. Sadece bilinen şey Moreau rezervuarında yaşadığı, ailesinin diğer üç aileyle bağlantılı olduğu ve ufak bir gönderme kendisinin bütün bu olaylardan önce psikiyatrist kliniği olduğu yönünde bir oyun içerisinde bir tabela var. Daha önceden psikiyatristmiş yani bütün bu olaylardan önce. O rezervuarda şey yapıyor. Psikiyatristlik. Enfeksiyon sonrasında Mother Miranda'ya karşı böyle bir aslında aile kısmını anlatayım. Ailesine gelirsek ailesiyle ilgili pek bir bilgi yok. Az önce de söylediğim gibi. Şöyle bir durum var. Dönüştükten sonra kendisi Mother Miranda'ya karşı çok büyük bir bağlılık sergiliyor. Bayağı yoğun bir bağlılık sergiliyor. Hatta aralarındaki en bağlı olan diyebiliriz. Bu dönüşümünden sonra aynı şekilde Mother Miranda'ya köydeki insanları yani Mother Miranda'ya götürerek onlar üzerine deney yapmasını sağlıyordu ve en son zamanlarda tek başına Mother Miranda insanlar üzerinde onun kaduyla enfekte yapmasına, yani deney yapmasına izin veriyordu. Rose olayından sonra kendisi Mother Miranda'ya karşı Rose'u şey yapıp kendisini reddedileceği düşüncesine kapılmıştı. Yani duygusal biri, fazla duygusal. Enfeksiyon olduğundan itibaren vücudu balığa benzer grotesk bir canavara dönüşüyor. Bu da Cadou enfeksiyonunu herkes de aynı şekilde yaşamadığını, yani aynı şekilde herkesi etkilemediğinin büyük bir kanıtı oluyor açıkçası. Ayrıca beyin fonksiyonları bayağı düşüyor ve formundan dolayı bir şey yaşıyor, özgüven eksikliği. Kendini bu şeyden itibaren belirli durumlar haricinde Malu rezervuarını kapatıyor. Pek dışarı şey yapmıyor, çıkmıyor. Hani belirli durumlar hariç Mother Miranda'yı insanları götürmek dışında. Tek şey yaptığı Mother Miranda. İsmatolojisi olarak bir şey yok. Aslında hani derinlik oluşturmaya çalışıp bırakılmış bir karakter gözümde benim. Çünkü hani biraz daha derinlik sağlansaydı güzel olabilirdi. Mother Miranda içinse notlarında beyin aktivitesinin şaşırtıcı derecede düşük olduğu ve mutasyonun kontrol edilemediği yazıyor. Yani Güzel bir karakter. Yeteneklerinde enzimden duvarlar oluşturabiliyor ve asit kusmuğu var. Bana bu Resident Evil 4'teki balık canavarı hatırlatıyor direkt. Hatta gerçi oyun direkt Resident Evil 4'ün remake bence de. Neyse, konumuz bu değil. Video bu kadardı haliyle. Karakter derinliği de olmayınca çok anlatabilecek bir şey yok. Gittikçe karakter derinliği azalıyor. Bir sonraki videoda Heisenberg var. Heisenberg daha da az derinliğe sahip bir karakter. Neyse. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Daha fazla video için kanalıma abone olursanız çok daha güzel olur. Şimdilik görüşmek üzere.